Arkadaşlar merhabalar. Evet. Yeni bölümün fragmanından, tanıtımından bahsediyorum biraz size. Yarın yeni bölüm oynayacak. Yeni fragman oynayacak. Bu şu anda yeni fragmandan aldığımız derlemeler. Yarın ikinci dokunulmazlıkta acaba ikinci dokunulmazlığı kim kazanacak? Sizce Ogeday mı? Seda mı? Nefise mi? Ya da Yunus Emre mi? Ya da Atakan mı? Yani şöyle baktığımızda açıkçası ben Yunus Emre bu şu gördüğünüz dokunulmazlığı alır diye düşünüyorum. İkinci dokunulmazlığı. Ama tabii ki şanstır, bilemezsiniz. Ama benim şeyime göre yarın Yunus Emre ikinci dokunulmazlığı kazanıp Batuhan'la İstanbul'u garantiler. Çünkü şu anda Batuhan birinci dokunulmazlığı alarak İstanbul'u garantiledi. Eğer ki yarınki ikinci dokunulmazlığı da kim kazanırsa o da İstanbul'u garantilemiş olacak. Sizce yarın ikinci dokunulmazlığı kim alacak? İstanbul'u kim garantileyecek arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen videolarımızı paylaşın. Yani bize abone olun. Lütfen orada bir abone şeyi var. Link var. Böyle tıklıyorsunuz. Abone oluyor. Biz çok şeyler çekiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.